Sinetech'e hoş geldiniz. Birkaç gün önce Button Mapper adlı uygulamayı bu kanalda tanıtmıştık. O uygulamada e, en çok yapılması istenen şeylerden bir tanesi bir tuşa basarak cihazınızda arka planda açık olan uygulamaları görmek ve onları kapatabilmekti. Ancak o uygulama pek çoğunuzun bildiği gibi Mi Box ya da Mi T V Stick dışındaki şu an benim videoyu çektiğim Sunny Prime T V Stick olsun ya da Next Playbox olsun, o cihazlarda maalesef son açık olan uygulamaları gösterme konusunda başarısız oluyor. Dolayısıyla bizim buna bir alternatif bulmamız lazım. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Aslında Android'in T V sürümü, yani Android T V işletim sistemi RAM yönetimi konusunda oldukça başarılı. Ancak buna rağmen bu cihazların nispeten düşük konfigürasyona sahip olması ki bugün giriş seviyesi bir cep telefonunda bile en az dört gigabayt RAM var. Bu cihazların iyisinde iki gigabayt RAM var. Dolayısıyla yine de böyle bir ihtiyaca bizi sürüklüyor açıkçası. Dolayısıyla bunu nasıl yapabileceğimiz de önem kazanıyor. O videoda bahsettiğim Button Mapper'ı kullanamayan ya da cihazında Button Mapper çalışmayan ya da cihazında Button Mapper'ın o fonksiyonu çalışmayan arkadaşlarımız için hem güzel bir uygulama tanıyacağız. Tabii ki uygulamanın tek özelliği bu değil, pek çok özelliği var. Ancak en önemli ve o videodan sonra bana en çok gelen soru açık olan uygulamayı kapatma konusu olduğu için onu biraz da ön plana çıkaracağız. Ben uygulamayı basitçe anlatacağım. Siz daha fazla şeyler yapabileceğinizi zaten kendiniz yüklediğiniz zaman göreceksiniz. Hemen sizi ekrana alıyorum. Şu an ben Sunny Prime T V Stick'teyim. Yalnız arayüzde V P N açık olduğu için Avrupa'da cihaz kullananların arayüzü var. Ama geri kalan her şey aynı. Yapacağımız arama T V Quick Actions arkadaşlar. T V Quick Actions aslında daha önce yine kanalımızda tanıtmıştım. Ancak o kanalım kapatıldığı için e, maalesef şu an yok. Bu arada herkese tavsiyem videonun tamamını izleyin. Videonun başını izleyip sonunu izleyip bana link soranlar, nasıl kuracağını soranlar, uygulamada ya da videoda anlattığım şeyleri bana tekrar tekrar soranlar çok fazla oluyor. Bu tarz sorulara zaten yanıt verme şansım yok hepsine. Bunlarla vakit kaybetmenize gerek yok arkadaşlar. Yapacağınız şey, istiyorsanız bir buçuk x'te izleyin, istiyorsanız iki x'te izleyin. Videonun başından sonuna kadar izlerseniz ihtiyacınız olan her şeyin cevabını bu videoda bulacaksınız. Ara dediğim zaman T V Quick Actions Pro çıkıyor. Eskiden markette, yani yanlış hatırlamıyorsam, çünkü o videoyu çektiğimde vardı diye hatırlıyorum. Ücretsiz sürümü de vardı ancak şu an için ücretsiz sürümü yok. Bakın otuz lira otuz bir lira istiyor bizden. Ödemek isteyen olabilir. O şekilde geliştiriciye destek olmak isteyen olabilir. Ancak biz bugün ücretsiz versiyonunu kuracağız. Kuracağımız versiyon tam sürümü, ondan da tam emin değilim ancak herhangi bir kısıtlamayla ben şahsen karşılaşmadım.
Bunun için bizim Drive'a gideceğiz arkadaşlar. Drive adresi şu an ekranda yazıyor. Bu adres arada bir değişebilir. Yani siz bu videoyu izlediğinizde şu an bu Drive adresine girmeye çalıştığınız yer açılmıyorsa daha güncel bir Drive adresi olan videoyu izlemeniz lazım. Yani benim daha güncel bir videoma ulaşıp o videodaki Drive adresini girmeniz lazım. Neden Drive adresi arada bir değişiyor? Drive'ı korumak için ve ekstra sebeplerini de anlattım. Videolarım var. Onlara da bakabilirsiniz. Ancak şu an ekranda görmüş olduğunuz adres çalışmıyorsa lütfen daha güncel bir videoya gidin ya da en güncel videoya gidin. Oradan Drive adresini alın diyorum. Bu arada katıl yapan arkadaşlarımız için Drive adresi çok daha az sıklıkla değişiyor. Onu da size söylemek isterim. Çünkü kapalı topluluğa yayın yaptığınız zaman herkes tarafından görülmediği zaman bu adres koruması daha kolay oluyor. Adresi yazıp Drive'a girdiğinizde şöyle biraz aşağı kayalım. Bakın T V Quick diye bir klasör var. Onun içinde bizim kuracağımız dosya var arkadaşlar. Dosyanın üstüne tıklıyorum. Sizinle beraber şu an indireceğim ve kuracağım. Ön izleme yok diyor. İndir diyorum. Bu arada bunları ben Chrome üzerinde yapıyorum. Chrome'u nasıl kuracağınızla da alakalı yine bu kanalda video var. Çünkü Mi Box, Mi T V Stick ya da benzer cihazların içinde Chrome gelmiyor. Markette de yok biliyorsunuz. Yine de indir diyorum. Uygulama kısa bir bekleyişten sonra inmeye başlıyor. İndikten sonra buradaki aç butonuna tıklıyorum. Ve kurulum başlıyor arkadaşlar. Yükledikten sonra uygulama bizi yönlendirecek. Çok basit bir şekilde yapmak istediğimiz işlemleri uygulama içinde yapacağız diye düşünüyorum. Hemen uygulama yüklendi diyor. Şöyle aç diyorum. Nasıl çalışır diye bir ekranda başlıyor. Biz e, cihazımıza T V Quick Actions açmak için bir e, yani başlatma düğmesi seçmemiz gerekiyor. Birazdan seçeceğiz onu. O düğmeyi seçtiğimiz zaman ok tuşlarımız, yani yukarı aşağı sol ve sağ artı OK tuşumuz, şu yön tuşlarıyla beraber OK tuşuna özellikler atayabiliyoruz. Normalde o tuşlar kendi işlevlerini yaparlarken işte kısa yol butonuna bastığımızda o tuşlar devreye giriyor ve bizim atadığımız özellikler devreye giriyor. Hemen onu zaten göstereceğim. Biraz kafanız karışmış olabilir. İleri diyorum. Bazı cihazlarda çalışması zor oluyor diyor. Bir şeyler çalışmayabilir diyor. Eğer bir şey çalışmıyorsa bize bilgi verin diyor. Burasını geçiyorum direkt. Şu an erişilebilirlik hizmetini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurada Enable yazan yere tıklıyorum. Buraya bakayım, kumandayla da gelebiliyorum. Enable yazan yere tıkladım. Burada gitmem gereken şeyi söylüyor. Cihaz tercihleri altında erişilebilirlik. Burada T V Quick Actions'a izin vermem gerekiyor. İzni veriyorum. İzni verdiğim anda zaten arkadaki bildirim gidiyor.
Şöyle geri geliyorum. Şu an enabled, yani izin verdiğim burada görüyor zaten. İleri dedim. Şimdi T V Quick Actions'ı başlatacak olan kısa yol tuşunu seçeceğiz. Şimdi bu her kumandada farklı bir tuş olabilir. Her tuş burada işe yaramayabilir. Mesela Netflix tuşu var. Netflix tuşu bu özellik atanamayabilir. Ya da siz o tuşu kullanmak istiyorsunuzdur. Ben hiç kullanmadım. Şöyle bir bayrak işaretli bir tuş var. Onu, ona basacağım. Change diyorum. Tuşa bastım. Tuşu algıladı. Yani bu tuşun adı da bookmark'mış bu arada. İleri diyorum. Şimdi diğer uygulamaların üstünde gösterme özelliğini de açmam lazım. Bu izni de vermem lazım. Burada allow diyorum. Yani izin ver diyorum tekrar. Yine benim gitmem gereken menüye beni direkt fırlatıyor arkadaşlar. O da diğer uygulamanın üzerinde gösterim menüsü. Burada ben T V Quick Actions'a izin veriyorum. Tekrar geri geliyorum. Şu an izni aldı. Hemen sayfa değişti. Ve son olarak da e, diğer uygulama, pardon, buna verdik zaten. İleri diyorum. Batarya optimizasyonunu da, yani pil optimizasyonunu da kapatmamız gerekiyor ki arka planda sürekli çalışsın. E, bizim bu cihazlarda zaten pil olmadığı için bir sorun yok. Zaten turn off dediğim zaman da böyle bir ayar bulamadım diyecek. OK'ye basıp tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi ayar ekranındayım. Şu an ayarladığım bookmark tuşuna bastığımda bakın ekranda T V Quick Actions'ın e, bir arayüzü çıkıyor ve burada yukarı aşağı sağ sol yaptığımda neler olacağını görüyorum. Şimdilik onları ayarlamadığım için, yani default olarak bir şeyler geliyor tabii ki. İşte ekran screenshot al, ayarları aç, aramayı aktifleştir ya da ekran faresini aç gibi. Ekran faresini açmak biraz sıkıntı olabiliyor. Tekrar çıkmak zor oluyor. Kumandanın bütün işlevini kaybedebilirsiniz. Ben onu tavsiye etmiyorum açıkçası. Şöyle tekrar basarak kapatıyorum. Şimdi burada bize lazım olan Actions menüsü. Actions menüsüne girdiğimde işte bakın arkadaşlar, bütün ayarları buradan yapıyoruz. Button up, yani üst yukarı düğmesine bastığımız zaman sol button left sol, OK tuşu aşağı ve sağ tuşları bastığımız zaman ne yapacağını biz buradan seçiyoruz arkadaşlar. Mesela buradan sağ tuşun yapacağı işlevi değiştireceğim. Burada İstiyorsak e, bu, bu tuşa bir uygulama çalıştırmasını söyleyebiliriz. İstiyorsak bazı aksiyonlar, işte Wi-Fi'yi aç kapat, Bluetooth'u aç kapat, e, geçmiş uygulamaları aç gibi. Ona tıkladığım zaman bakalım olacak mı? Hemen deneyelim. Çünkü onun için bir işlem yapılması gerektiğini düşünüyorum. Evet, o işlem yapacağız önce. Tekrar sağ tuşa tıkladım. Burada Feature yazan yere geleceğiz arkadaşlar. Feature yazan kısımda bir ayar yapmamız lazım. Onu şimdi size gösteririm. Ondan sonra bu özellik çalışacaktır. Bakın burada Recent Apps diye bir e, menü var. Oraya tıklıyorum.
Burada diyor ki bana uygulamalara git, özel uygulama erişimine git ve orada T V Quick Actions'a izin ver diyor. Bakın burada özel uygulama erişim bölümüne girdim. Kullanım erişimine giriyorum. Burada T V Quick Actions'ı buluyorum. İzin veriyorum. Şimdi geri gittiğim zaman, geri geldiğimde o ayarı yaptıktan sonra artık Recent Apps'ı seçmem gerekiyor. Bakın üstüne çift tıkladığım zaman şu an sağ tuşa bunu atadı arkadaşlar. Hemen şu ana ekrana gideyim. Bookmark tuşuyla özelliğimi açtım. Sağ tuşa bastım. Şu an son açık uygulama olmadığı için herhangi bir şey göstermedi. Hemen birkaç tane uygulama çalıştıralım. Chrome'u çalıştırdım. İşte YouTube açayım. Çıktım. İşte T V File Commander açayım. Çıktım. Şimdi bookmark tuşuna tıkladım. Son açılanlar için sağ tuşa bastım. İşte bakın az önce açtığım uygulamalar burada gözüküyor arkadaşlar. Güzel tarafı Button Mapper'da kumandayla kapatamıyorduk hatırlarsanız. Fareyle gidip X'e basmamız gerekiyordu. Şu an yukarıda yazıyor zaten. Up for Close App diyor. Yani kapatmak istediğim uygulamanın üstüne gelip yukarı butonuna bastığım zaman uygulamayı kapatabiliyorum arkadaşlar. Bakın böyle hepsini kapattım. Tekrar o tuşa basıp sağ tuş yaptığım zaman açık herhangi bir uygulama olmadığını görüyorum. Bazen şu olabiliyor. Hani şaşırmayın. Netflix'i açtınız. Başka uygulamaya geçtiniz. Son uygulamayı kapatayım dediniz. Netflix orada gözükmüyor olabilir. Çünkü T V işletim sistemi, yani Android T V işletim sistemi zaten arka planda gereksiz gördüğü uygulamayı otomatik olarak kapatıyor. Ancak bazen üst üste özellikle market dışı yüklediğimiz uygulamaları kendi kendine kapanamadığını görüyoruz. Arkada açık kalabiliyorlar. İşte orada da T V Quick Actions'ta herhangi bir tuşla e, uygulamayı açıyorsunuz. Bir kısa yol atıyorsunuz. Kumandanızı en kullanmadığınız tuşu yapın bunu. Sonra yukarı aşağı sağ sol düğmelerinden bir tanesine e, az önce gösterdiğim şekilde özellik atayarak kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Şöyle başka neler varmış hemen hızlıca ona da bakalım. T V Quick Actions'ı çalıştırdım. Actions kısmında işte yukarı düğmesi asistanı açıyormuş. Ben bunu istiyorsam buradan bir uygulama verebilirim. Şuradaki aksiyonlarda neler varmış? Power Dialog varmış. Bu da mesela önemli olabilir. E, cihazı kapatmak istiyorsunuzdur. Tek tuşla Power Dialog'u karşınıza getirebilir. Home tuşu yapabilirsiniz. Notifikasyonları açabilirsiniz. Buraya aşağı doğru indiğinizde bayağı bir özellik olduğunu görüyorsunuz. Feature kısmı neler varmış? Media Control Panel, Cursor. Bu Cursor emülasyonu için de dediğim gibi birazcık sıkıntılı çalışıyor. Ben şahsen kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani ben sıkıntı yaşadım. İhtiyacım da yok. Siz belki biraz araştırıp e, iyi bir kullanım senaryosu yaratabilirsiniz. Ya da bakın burada bir U R L var. Hemen şöyle buraya bizim kendi Drive adresimizi yazalım. Bakalım ne olacak. Şimdi sürekli Drive adresi yazmaktan sıkılan arkadaşlarımız için bu güzel bir e, özellik olabilir. Herhangi bir U R L'yi açmasını sağlayabilecek miyiz bakalım. sıfır yedi on iki yirmi iki kaydettim. Evet, bu button up yaptığım zaman e, Sinetech'in Drive'ını açması lazım. Hemen uygulamaya çalıştırdım. Yukarı yaptım. Evet, çok güzel. Neyle açayım diyor. Chrome'u seçtim. Her zaman diyeyim. Bakalım açabilecek mi halen de? Evet, açtı valla. Gayet basit. Drive adresi değiştikçe oradaki linki güncellersiniz. Olur biter. Şöyle hatta şeyleri kapatayım. Chrome'u tamamen boş bırakayım. Tekrar çıktım. Bookmark tuşuna bastım. T V Quick Actions menüsü geldi. Yukarıya bastım. Chrome çalıştı ve Drive'a gitti. İşte bu kadar basit. Yani o kadar fazla kullanım senaryosu ekleyebilirsiniz ki ama en çok sorulan açık olan uygulamaları nasıl görürümdü? İşte bu uygulamada bu şekilde görebilirsiniz diyerek yavaş yavaş videoyu da kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyeceğim tabii ki. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Katıl yaparak e, katkınızı arttırabilirsiniz. Neden katıla ihtiyaç duyduğumuzla alakalı kanalda video var. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeden ya da videolar içinde konuştuğumuz şeyleri dinlemeden e, işte bazı arkadaşlarımız diyor ki işte, işte o zaman sana güle güle, işte o zaman bu kanalı bırakıyoruz. Zaten konudan yeni haberdar olduğu için aylardır zaten kanalı izlemediğini anlıyorum ben. Ama hani hiçbir şey yazmadan da çıkıp gidebilir gitmek isteyen arkadaşlarımız. Biz elimizden geldiğince kalanlarla yeni bilgilerimizi paylaşmaya, sizlerden gelen bilgileri özellikle paylaşmaya devam edeceğiz. Sürekli olarak geliştirilen yeni uygulamaları buradan paylaşacağız ve kanalımızı korumak için de bir takım önlemler almak zorundayız tabii ki. İki tane kanalım kapatıldı. Bir tanesi iki yıllık bir çalışmayla on altı bin abone olmuştu, kapatıldı. Diğeri on altı bin aboneden dolayı biraz daha hızlı bir şekilde yaklaşık bir, bir sene civarında bir emekle otuz iki bin kişiye çıkmıştık. O da kapatıldı. Şu an üçüncü kanaldayız. Şu an on altı bin beş yüze doğru gidiyoruz. Birkaç aydır yayındayız. Yani üçüncü kanal birkaç aydır yayında. Bunun da kapanmaması için elimden geleni, yani yapabildiğimi deneyebil-, deneye deneye bulmaya çalışıyorum. O yüzden bu konuda anlayış göstereceğinizi düşünüyorum.
Katıl buradan çıktı. O yüzden bu konudan bahsettim. Umarım size de mantıklı gelir. Katıl yaparak siz de kanalı hem korumaya hem de hem de siz de katıl yapan arkadaşlarımızın yararlandığı avantajlardan yararlanabilirsiniz. Yakında bir çekilişimiz olacak. O çekilişte cihaz vereceğiz arkadaşlar. Next Playbox düşünüyorum. Birkaç gün içinde açıklamayı e, görebileceksiniz ama dediğim gibi katıl yapan arkadaşlarımız arasında olacak. Ve en önemli konulardan bir tanesi beğendiğiniz uygulamaları ya da geliştirdiğiniz uygulamaları şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ki bu sayede uygulamalar bir anda binlerce ek kullanıcıya ulaşabilirler ve bu sayede daha uzun ömürlü olurlar diye düşünüyorum. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.